Sanata bakış açısını sorduğunuzda nasıl karşılaşıyor, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
Bizim coğrafyamızda baktığımız yargı hepimiz biliyoruz aşağı yukarı. Sanat nedir önce bir sormak gerekiyor. Daha sanatın ne olduğunu bilmiyoruz biz. Ama yurt dışına çıktığınız zaman bir uçurum da oluşuyor diyorum. Yani oradaki topluma baktığınızda farklı bir uçurum var. Onlar aşağı yukarı biliyorlar. Ama o bilip de bilmeyen kitle arasındaki şoku en azından şöyle atlatabiliyorsunuz. Çünkü nereye giderseniz gidin Türkler var. Ve o Türkleri gördüğünüz yerde anlıyorsunuz ki ha onu hala bilmiyorlar, yine rahatlıyorsunuz.
Evet.
Yani büyük bir tabii bu var.
Anladım.
Ya buna yarıyor. Ama Türkiye'de, ya bu coğrafyada yaşadığım yerde değil, kendimi bulduğum yerde ki burada buldum kendimi. Sanatın bir kavram olarak hala bebek dünyasını yaşadığını hissediyorum. Emekleme, gelişme sürecine inanılmaz soluk alabilecek kadar zaman olduğuna inanıyorum. Çünkü Türkiye'de sanatın ne olduğunu anlamak için gerçekten önce insanın ne olduğunu anlamak gerekiyor. Yani insan nedir sorusuna cevap veremeyen bir toplumun sanat nedir sorusuna cevap vereceğine inanmış değilim.
Zaten verilemiyor sanırım ya da yanlış veriliyor.
Olmaz. Yani insan değerleri kavranmış bir yapının sanatsal değerleri kavraması mümkün değil. Çünkü sanat insanın olmadığı yerde bitiyor. Yani hayatla ilgili. Çünkü yaşamın temeli, oluşması gereken noktalardan birisi. Asli değerlerden birisi. O anlamda çok fazla geniş cevaplar veremeyeceğim. Yani sanıyorum ve demek istediğini anladım. Fazla bir hoşnutluk görmüyorum. Onu söyleyeyim açıkçası.